Yatıyor da aslında o parayı hiç görmüyoruz. Gelir vergisi, sigortası, fonlar derken daha bize gelmeden üçte biri zaten gitmiş oluyor. Tamam bari hesaba yatanla geçinelim diyoruz. Markete bir gidiyoruz. Şah, K D V, Ö T V, bandrol vergisi. Devletimiz sağ olsun hem maaştan alıyor hem de üstüne tüketimden de alıyor. Hadi bu okey. Her yerde üç aşağı beş yukarı böyle. Ama bu çifte yük en çok maaşlı çalışanın sırtına biniyor çünkü kaçabilecek başka hiçbir alanın yok. Bir zamanlar maaşıyla hem geçinebilen hem evini döndürebilen biraz da biriktirebilen bir kitle vardı. Daha iki bin on dokuzda toplumun yarısı neredeyse bu gruptaydı. Bugün yarısı bile kalmadı. Ortalama bir ailenin eline geçen parayla yine biraz nefes alınabiliyordu. Ama iki bin yirmiden sonra film tamamen koptu. Sadece üç yılda bu gelir neredeyse yarıya indi. Ve öyle bir noktaya geldik ki artık ortalama maaş asgari ücret seviyesine indi. Geçenlerde DİSK bir rapor yayınladı. Maaşlı çalışanların yüzde sekseninden fazlası asgari ücret civarında bir ücret alıyor. İstanbul'da kira fiyatları belli. Maaşı zaten neredeyse tamamen kiraya veriyorsun. Kalanı markete gidiyor. Telefon, doğalgaz, internet derken hop eksi beş bin. Ev almak, araba almak, aile kurmak zaten hayal. Birikim yapmak imkansız. Arada kalan zamanda bir date'e çıkalım desek dönünce pişman oluyorsun. Bir buçuk aylık içeriye girmişiz. Böyle olunca sistem sadece cebinden değil hevesinden de çalıyor. Yani maaşlı çalışan ortalarda bir yerde değil en altlarda sıkışmış durumda. Bu şu demek, insanlar eğitimine, emeğine, tecrübesine rağmen yıllardır bir adım yukarıya çıkamıyorlar. Bunun topluma etkisi bayağı büyük çünkü toplumun ortası güçsüzleşirse herkes savrulmaya başlıyor. Yukarıdakiler daha da yukarı çıkıyor, alttakiler dibe batmaya devam ediyorlar. Şimdi basit düşünelim. Mesela bir konser için herkes farklı paralara bilet alıyor değil mi? beş yüze de bilet var, beş bine de bilet var. Ama içeride su herkese aynı fiyat. Maaşıyla yaşayan için o su pahalı olabilir. Ama parası çok olana çok fazla dokunmaz. Türkiye'nin vergi sistemi de tam böyle. Çünkü Türkiye harcamalardan alınan vergilerin dünyada en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Bu da herkesi aynı kefeye koyuyor. Diğer taraftan gelirden alınan vergilerin payı çok az. Bu kulağa eşitlik gibi geliyor ama aslında değil. Şu anda sistem yakaladığından alabildiğini alıyor. Yük en kolay yakalanabilenin sırtına biniyor. Maaşıyla geçinen. Bir de başka bir şey daha var. Vergi dilimleri enflasyona göre güncellenmiyor. Maaşın enflasyona göre artmış. Senin reel gelirinde aslında bir artış yok. Hop bir bakmışsın bir üst vergi dilimine girmişsin. Maaşın artmış da gelirin artmamış ki. Zam aldım diye seviniyorsun, daha çok vergi ödüyorsun. Buna sürünerek dilim atlama deniyor. Devlet enflasyonla seni iki kez vuruyor. Fiyatlarla bir, girdiğin vergi dilimleriyle iki. Verginin büyük yükü maaşlı çalışanın omzuna kalıyor. Yani bugünün gerçeği biraz şu. Maaşlı çalışan biraz bugünü kurtarıyor, yarını falan hiç düşünemiyoruz. Çözüm aslında belli. Bir kere en temelde bu kafaya göre eşimizin, dostumuzun şirketinin vergilerini silelim meselesinin ortadan kalkması lazım. Temel ihtiyaçlarda vergiyi azaltmak. Dolaylı vergiler, yani alışveriş sırasında kesilen K D V, Ö T V gibi vergilerin azalması lazım. Bunun yerine gelirden alınan vergilerin daha adil hale gelmesi lazım. İkincisi de bu vergi dilimlerinin gerçek hayat şartlarına göre yeniden düzenlenmesi lazım. Yani çözüm kaydı kuydu olanı, maaşlı çalışanı sıkıştırabildiğimiz kadar sıkıştırmak değil, gerçekten vergi kaçıranı yakalamak. Biz de geleceğimiz için şu soruyu sormak zorundayız. Bu yükü böylece normal mi kabul edeceğiz, yoksa geleceğimiz için daha adil bir düzeni mi talep edeceğiz? Çünkü mesele sadece bugünkü maaş değil, yarınki özgürlüğümüz ve refahımız.